Brookhaven. Ve ben bir bu da yani bu da benim evim. Ben arabaları çok sevdiğim için hep arabalı bir evim olsun isterdim. Ve kavuşmuştum. Her zamanki gibi arabalı bir evim. Harika olmaz mı demiştim. Ama hayalim gerçek oldu. Her zaman arabalı bir evim oldu. Ve çok mutluydum. O yüzden de ben harika bir şeydim. Yatağım bile arabadandı. Her akşam burada uyurdum. <laughs> Her yerim arabaydı. Banyodaki yerler de hariç. <laughs> Ve sonradan ise birazcık televizyon izlemeye başladım. Ve neler buldum neler. Yavru köpekler mi? Yok. Hayır. Doktorcudan korkan mı? Yok. Hayır. Survivor mı? Hayır. Güçlülük koleksiyonu mu? Hayır. Roblox Brookhaven'a kitaplık öğrencileri mi? Hayır. Havuzda yüzme şey, havuzda yirmi dört saat kalma oyunu mu? Hayır. Polis bir hırsızı kovalıyor. Bunu buldum. Dedim.
Hemen buradan kaçmamız lazım. Yoksa polis bizi yakalayacak. Hemen bir bankayı soyalım da ne demek olsun bizim kötülüğümüzün anlamlarını öğrensinler. Ha ha ha. Şimdi bankaya gidiyoruz. Ha ha.
Biri kaçtı. Hiçbir şey göremiyorum. Acaba kim bilir nerelere gitti? Öf. Nerelerdesin ya sen? Öf. Hemencik şöyle bir
Bankayı soyayım. Ah. Tamamdır. Ba. Beni hayatta bulamaz. Ha ha ha. Şimdi gideceğim. Ve beni kimse bulamayacak. Arka taraftan çıkacağım. Polis nerelere gittiyse artık. Ama paralar paralar zengin oldum. Paralar paralar zengin oldum. Ho ho. Şimdi kaçacağım. Ho ho. Yuppi. Kaçıyorum. Paralar. Allah.
Paralar.
Evet. Bunu durdurmam lazım. Bunu durduracağım. Şimdi efsanevi yarış arabamı çıkaracağım. Ve onunla o hırsızı durduracağım. Hadi bakalım. Efsanevi yarış arabam işte orada. Gel bakalım buraya hırsız. Polisten kurtulabilirsin. Ama benden asla kurtulamayacaksın. Uhu! Macera başla.
Polis etrafta gözükmüyor. Kim bilir nerelere gitti. Hmm. Acaba neredeyse polis? Ha, demek beni yakalamayacağını anladı. Güzel. Harika bir fikir. Hoppa. Hemen polisi durduracağım.
Hmm. Hadi bakalım. Acaba nerelere gitti? Ben bunu bulamazsam ne olacak? Hadi bakalım. Bas gaza. Bas gaza. Oho! Çok hızlı gidiyorum. İşte bu. Haha. O bile benden asla kurtulamayacak. Hadi bakalım. Başlayalım. Uhu. Bakalım nerede? Hmm. Belediye başkanının orada olabilir mi? Bir bakmak istiyorum ben. O bakalım belediye başkanının orada mıymış? O havuz da güzelmiş ha. Ama hala hırsız yok.
Vay. Bu araba ne güzel. Bunu hemen almam lazım. Çocuğa ne yapsam acaba? Arabasını çalamam. Evet, özel bir anahtar var. Çalamıyorum. Hmm. Ben bu çocuğa ne yapsam acaba? Hmm. Eyvah. Acaba yüzme yarışına mı davet etsem? Of. Neyse. Hadi bakalım yapalım.
Ha. Vay, ne kadar da güzel bir yer. Uhu, harika. Burada herhalde dava falan oluyor.
Hmm. Evet. Merhaba. Seni yarışa katılacağım. Yüzme yarışı. Eğer kazanırsan araba hala senin. Kaybedersen araba benim. Aha.
Nasıl yani? Beni yarışa mı davet ediyorsun? Ya ne yarışı peki? Yüzmeydi değil mi? Tüh, unuttum. Pekala, nerede yapacağız yüzme yarışını?
Okulun orada. Bekliyorum. Ha ha ha. Hadi sana iyi şanslar. Benim olacaksın güzel araba. Benim. Ha ha ha. Sana iyi şanslar. İyi düşün.
Evet, sizce bu yarışa katılmalı mıyım? Yoksa katılmamalıyım? Katılmıştım ama sizce kim kazanacak? Din, bunu çok merak ediyorum. Şimdi okulun oraya gideceğim. Acaba kim kazanacak? Çok sabırsızlanıyorum. Bu araba her zaman benim olacak. Çünkü ben bu arabayı çok seviyorum. En güzel arabam bu. Evet, okula geldim. Şimdi ise çok heyecanlıyım. Acaba kim kazanacak?
Oo, burası çok eğlenceli. Yuppi yuppi. Oho.
E hani yarış? Hani yüzme? E burası bildiğin kutlama partisine dönmüş be. Ya yüzmeyle yarış nerede arkadaş? Hani yarışacaktık?
Oh pardon, unutmuşum. Neyse. O zaman Brookhaven havuzunun yanında yapıyoruz. Hadi Aqua Park'ta buluşuruz.
Tamam. Hadi bakalım. Şimdi siyahlının dediği yere gidiyoruz. Hadi bakalım. Aqua Park'a gelmek üzereyiz. Evet, Aqua Park'tayız şimdi. Ulan tamam, Aqua Park'a geldik. Hadi siyah, yarışalım seninle. Hadi bakalım.
O demek geldi. Hadi o zaman yarışalım. Yerini al.
Aldım. üç, iki, bir, başla.
Hayır. Hayır, oyunu bitirecek.
Ve ben kazandım. Ha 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 ha. Araba hala benim değil. <laughs> Çok mutluyum, çok mutluyum. Yuppi, yarışı kazandım. Yarışı kazandım. Yarışı kazandım. Oley, oley, yarışı kazandım. Yarışı kazandım. Yuppi.
Ha, sen görürsün. Arabayı ben çalacağım. Sen orada sevin. Bakalım seni. Aha, araba artık benim. Çaldım. Oho, araba benimdir. Yuppi.
Kazandım da kazandım. Kazandım da kazandım. Arabam nereye gitti? Hayır, arabamı çalmışlar. Hemen polise gitmem lazım. Polis, polis yardım edin. Polis. Arabamı çalmışlar.
O hırsız neredeyse onu bulacağım. Heh. Ne oldu bakalım ufaklık seni? Bir şey mi oldu? Hırsızı mı gördün? Evet, gördüm. Hem de hırsızı gördüm. Benimle yüzme yarışına davet etti ve ben kazandım. Arabam hala benimdi. Ama sonradan benim arabamı çalmış. Lütfen bana yardım edin polis, lütfen. Lütfen. Pekala, ben şimdi hallederim. Dikkatli olun, benim arabam çok hızlı. Yakalayamazsınız olabilir. Tamamdır. Şimdi bakalım o hırsızcık neredeymiş. <laughs> Benden hayatta kurtulamazsın. Çık bakayım ortaya. Ahırlarda falan mıdır acaba? <laughs> Şöyle bir gidelim.
Polisin burada beni yakalaması imkansız. Ha ha. Şöyle gidebilirim. Hayır, o da ne?
Aa!
Ah. Ah. Hayır. Bana neler oldu? Ah. Çok kötü hissediyorum kendimi. Ah başım. Ah.
İşte buradasın. Hadi bakalım. Atla arabaya. Hücreye giriyorsun. Cezalısın. Sorgu odasına girmeye bile hiç gerek yok. Ne istedin ha çocuğun arabasından? Hadi atla bakalım arabaya. Hadi. Hadi dedim. Hadi gidiyoruz. Karakola. Derhal. Hı, çok şükür. Hapishanelere de girmişti. Neyse artık hapishanede. Umarım mutlu bir hapishanede yaşarsın. Ha. Teşekkür ederim polis amca. İyi ki varsınız. Size çok teşekkür ederim. Kolay gelsin. Ben şimdi eve gidiyorum. Hadi size iyi günler. Bay bay. Oh be. Artık arabama kimse dokunamaz. Şimdi artık evime gideceğim. Ve evimde mutlu mesut yaşayacağım. Evim evim güzel evim. Nasıl da özledim evimi ha. Şöyle bir gideyim bakalım evime. Ay çok özlemişim be evimi. Uf, evim var ya, harika benim evim. Açıl bakalım garaj açıl. Uf. Evimi çok fena özlemişim var ya. Hadi bakalım. Oy çok eğlenceli ya. Artık bir daha bir şeyler falan olmaz. Şu televizyonu da kapatalım. Hadi bakalım. İyi geceler. Ben yatağıma gidiyorum. Uyuyorum. Piş, piş. Of, bu hücrede de durmak ne kadar da sıkıcı.
<clears throat> Ay. <clears throat> Hadi bakalım. Sesim de kısıldı zaten. Hastalandım. Hiç de buraya bakmıyorlar ha. <clears throat> Bir dakika. Buradan çıkış yolu mu var? Bir dakika. Hemen bir bakayım. Ne? Çıkış yolu mu? Tekrar özgürlük. Geri döndüm. Sonunuz geldi. Devamı ikinci bölümde. Ha.